Sevgili Başakları, Şubat'ın onuyla sonu arasında yaşayacaklar. Oo, çok güzel. Bir kere arkanızı döndüğünüz olaylara asla önünüzü dönmeyin. Bu çok net söylüyorum bunu. Ve kazanıyorsunuz artık. Asla geriye siz de bakmayın. Ve ne olursa olsun parmaklarınız kadar gün sayın. El parmaklarınız kadar ama. on gün sonra çok büyük sevineceğiniz olay var. Yani yirmisi diyelim. Şubat'ın yirmisi, yirmi ikisi. Ve öyle bir jokeriniz var ki bunu her türlü başarıya çevireceksiniz. Hay- hayatınızla ilgili, yaşamınızla ilgili her türlü bunu başarıya çevireceksiniz. Ve çok büyük sadakat görmek, çok büyük dostluk görmek, çok büyük bir bereket görmek. Böyle hem kendiniz aydınlanacaksınız, hem dünyanıza ışık olacaksınız, hem sevdiklerinize, ailenize, iş yerinizdeki insanlara bile. Ve kendinizi daha güçlü, çok böyle yani olduğunuzdan zaten güçlüsünüz de onu hissetmiyorsunuz ya. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz bir on gün sonra. Sanki böyle bir şeyden sıyrılıyorsunuz, yenilikler içerisine giriyorsunuz ve çok büyük bir bereket yaşayacaksınız. Büyük bereket. Ama arkanızı döndüğünüz olaylara önünüzü dönmezseniz, bunu çok net söylüyorum. Ve iki büyük şeye sevineceksiniz. Tek bir olayınız yok. İki olaya birden sevineceksiniz. Kendinizi hiç olmadığı kadar, hiç olmadığı kadar güçlü hissedeceksiniz. Evet, askerdesiniz. on gün sonra askerliğiniz bitiyor sizin. Öyle bakın olaya. on gün sonra yenilikler, güzellikler sizle beraber. Sağlıkla ilgili de şöyle söyleyeceğim. Olumsuz bir şey görmüyorum ama kafanızda, sağlığınızla ilgili atıyorum taktığınız noktalar var. Düşündüğünüz bölgeleriniz var. Ne bileyim, estetik gibi ya da ne bileyim göğüs gibi. Ya da acaba şunu yaptırsam bana iyi gelir mi? Ya da bir zayıflamayla ilgili. Yani kendinize yapmak istediğiniz değişiklikler. Başka olumsuz bir şey görmüyorum ama rutin yaptırtmanız gereken sağlık kontrolleriniz varsa tabii ki ihmal etmeyin. Ee, bir de ertelemeyin hiçbir şeyi. Ne olursa olsun, ne sağlıkla ilgili ne başka bir şey. Mesela daha önce periz yapmanız gerekiyordur, yapmışsınızdır, size iyi gelmiştir. Şu an iyisiniz diye erteliyorsunuzdur, yapmıyorsunuzdur. Bu tür şeyleri de ertelemeyin ya da doktorunuza danışın. Eğer şeker hastasıysanız hani çok ilerlememiş vaka olabilirsiniz ama şimdi ben iyiyim diye kulak arkası etmeyin olayları. Oradan da bir sorun yaşayabilirsiniz. Yani şey yapmayın.
Ee, bu konuda duyarsız olmayın kendinize karşı, iyiyim deyip de ne yapmanız gerekiyorsa bunu yapın. Ama jokerinizi iyi değerlendireceksiniz. Ve şöyle söyleyeceğim, artık sanki böyle hep e, gece yaşamışsınız da artık sabahı yaşamak, öyle bir boyuta geçeceksiniz. Ve ailenizle, soyadınızla ilgili de çok sevineceksiniz. Yani sizin için iyi şeyler var. Ve ne olursa olsun bir kısmınız hem yükten kurtulacak hem de yer değişikliği var. Evin içinde de değişiklik yapabilirsiniz. Semt değişikliği de yapabilirsiniz. Şehirler arası değişiklik de yapabilirsiniz. Ama iş hayatında yükseliş veriyor. Bunu çok net söylüyorum. İşinizle ilgili yükselişleriniz olacak. Ya da masa değiştirebilirsiniz. Ya da sandalyeniz değişir, maaşınız değişir. Bu tür olumlu güzellikler yaşayacaksınız. Sevgi dolu bir ay diliyorum. Zeynep Özdemir.